En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 26 Mayıs 2021, ben Ferhan Köseoğlu. Yine Avrupa'da yoğun bir gündemle karşınızdayız. Avrupa'da vaka sayılarındaki düşüş sürerken Almanya'da son 7 günlük insidans oranı Eylül ayından itibaren en düşük seviyeye geriledi. Detaylara bakacağız. Avrupa ülkeleri turizm sektörünü rahatlatmak için yaz sezonu yaklaşırken seyahatleri kademeli olarak açıyor. Türkiye kökenlilerin Sıla Yolu güzergahındaki ülkelerde de yeni gelişmeler var. Detayları aktaracağız. Almanya'da hakları olduğu halde başvurmayanlar nedeniyle 10 milyar euroluk yardımların devletin kasasında kaldığı ortaya çıktı. Hem bu haberin detaylarını hem de gündemin öne çıkan diğer gelişmelerini birazdan aktaracağız. Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da şimdiye kadar 3,5 milyonu aşkın kişiden koronavirüs tespit edildi. Salgın hastalıklar konusunda yetkili Robert Koch Enstitüsü verilerine göre 26 Mayıs itibariyle 87.726 kişi koronavirüse bağlı olarak hayatını kaybetti. Üçüncü koronavirüs dalgasının kırıldığını belirten uzmanlar vaka sayısındaki düşüş eğiliminin devam ettiğini belirtiyor. Tabii Almanya'da son 7 günlük insidans değerinin bugün 50'nin altına düştüğü, 47'ye gerilediği açıklandı. Almanya'da son olarak haftalık insidans oranı Eylül ayında 50'nin altında ölçülmüştü. Tabii Almanya'da haftalık insidans oranında 50 rakamı Mart ayındaki toplantıda kademeli normalleşmede bir eşik olarak belirlenmişti. Buralarda kafe ve restoranların dış mekanları açılabiliyor. Yine vaka sayısına göre sinema, opera, tiyatro ve konser salonları kapılarını yeniden açabiliyor. Tabii yine sosyal temas kısıtlaması esnetilip müzeler, hayvanat bahçeleri, sinemalarda yeniden 50'nin altına düştüğü bölgelerde açılabilecek. Tabii Sağlık Bakanı Jens Spahn yaz ayları için insidans oranında hedefi ise 20 olarak belirledi, onu da hatırlatalım. Vaka sayılarının hızla düşmeye devam etti Avrupa'da. Sınır kapıları ve yurt dışı tatilleriyle ilgili de yeni gelişmeler gelmeye devam ediyor. Avrupa ülkeleri yeni tip koronavirüs salgınından ciddi derecede olumsuz etkilenen turizm sektörünü rahatlatmak için yaz sezonu yaklaşırken seyahatleri kademeli olarak açıyor. Avrupa'da Türkiye kökenlileri ilgilendiren kısmı ise şöyle izah edelim. Sıla Yolu güzergahı üzerindeki ülkelerde de normalleşme adımları atılmaya devam ediyor. Şimdi bu konunun detaylarına bakalım.
Avrupa ülkeleri yeni tip koronavirüs salgınından ciddi derecede olumsuz etkilenen turizm sektörünü rahatlatmak için yaz sezonu yaklaşırken seyahatleri kademeli olarak açıyor. Covid-19 salgınının turizmdeki olumsuz etkilerini en fazla hisseden ülkelerden İspanya, 7 Haziran'dan itibaren Covid-19 aşılarını tamamlayan dünyanın herhangi bir yerinden gelen tüm turistlerin ülkeye giriş yapması kararı aldı. Avusturya'da 19 Mayıs'tan itibaren yürürlüğe giren yeni düzenleme, yurt dışından gelen kişileri geldikleri ülkelerdeki salgın durumuna göre belirlenmiş tedbirlere tabi tutuyor. Almanya'da oteller ve diğer konaklama yerleri yalnızca gerekli seyahatler için konaklama imkanı sunabiliyor. Ülkede turistik seyahatler için konaklamaya izin verilmiyor. Bu nedenle sadece istisnai durumlarda turistik amaçlı vize verilebiliyor. Prensip olarak Avrupa Birliği ve Schengen bölgesinden gelen yolculara ülkeye girişine izin veriliyor. Almanya'da oturumu olanlar da ülkeye gelebiliyor. Bu yaz Fransa'ya gelen yabancı turistler ücretsiz Covid-19 testi yaptırabilecek. Ülkede Türkiye'nin de arasında bulunduğu 14 ülkeden gelen yolculara 10 gün karantina zorunluluğu uygulanıyor. Belçika'da ikamet izni bulunmayanlardan ülkeye girişten en fazla 72 saat önce yapılmış negatif test sonucu sunmaları isteniyor. Avrupa Birliği dışından Belçika'ya girişler için sadece zorunlu durumlarda izin veriliyor. Sıla yolu güzergahındaki ülkelerde de transit geçişlere müsaade ediliyor. Genel olarak turistlerin ülkeye girişiyle ilgili henüz herhangi bir düzenlemenin yapılmadığı Macaristan'a iş veya ekonomik amaçlı seyahat ettiklerini kanıtlayabilen kişiler, Covid-19 belirtisi taşımamak kaydıyla kısıtlama olmaksızın ülkeye giriş yapabiliyor. Avrupa Birliği ülkesi Hırvatistan, komşu ülke ve Avrupa Birliği vatandaşlarından PCR test veya aşı sertifikası talep ediyor. Transit yolcular içinse belge talep edilmiyor. Bulgaristan'da PCR testi, hastalığı geçirenlerin hastalanma tarihinden en fazla 3 aylık süre koşuluyla antikor testi ve 2 doz uygulandığına dair aşı sertifikası olanların ülkeye girişine müsaade ediliyor. Transit geçişlerden belge talep edilmiyor. Avrupa Birliği üyesi olmayan Sırbistan'da da transit geçişlerde sıkıntı yaşanmıyor.
Almanya 26 Eylül'de yeni başbakanı belirlemek üzere sandık başına gidecek malum. Son yapılan seçim anketlerinde Yeşiller zirveyi zorluyor. Anketlerde Yeşiller Partisi şu anki hükümetin büyük ortağı Hristiyan Birlik Partileriyle başa baş durumda. Yine anketler Saksonya eyaletinde ise sağ popülist AfD'nin diğer tüm partileri geride bıraktığını gösteriyor.
Son dönemlerde yapılan kamuoyu yoklamalarında %22 civarında oy alacağından hareket edilen Hristiyan Demokrat, Hristiyan Sosyal Birlik Partileri bazı anketlere göre yine en güçlü kanat konumuna yükseldi. Ancak bazı anketlerde Yeşiller ilk sıraya yerleşirken CDU, CSU ikinci sırada yer aldı. Alman özel televizyonlarından RTL adına yapılan son kamuoyu yoklamasında bu hafta genel seçim olsa Yeşillerin %25, CDU, CSU'nun %24, Sosyal Demokrat Parti'nin %14, Hür Demokrat Parti'nin %13, Almanya için Alternatif'in %10 ve Sol Parti'nin %6 oy alacağı saptandı. Bu veriler ışığında 711 sandalyeli Federal Meclis'e Yeşillerin 192, CDU, CSU'nun 188, SPD'nin 108, FDP'nin 100, AfD'nin 77 ve Sol Parti'nin de 46 milletvekili göndermesinin beklendiği de belirlendi. Böyle bir durumda da Yeşillerle CDU, CSU, Yeşiller, SPD, FDP ve CDU, CSU, SPD, FDP koalisyonunun mümkün olduğuna da dikkat çekildi. Almanya'da başbakanın halk tarafından seçilmesi halinde Yeşillerin başbakan adayı Annalena Baerbock %28 ile ilk sırada yer aldı. CDU-CSU'nun başbakan adayı Armin Laschet'e destek %18'de, SPD'nin başbakan adayı Olaf Scholz'a da %14'te kaldı.
İsrail ordusunun abluka altındaki Gazze şeridine saldırıları nedeniyle yaşamını yitiren Filistinlilerin sayısı 248'e ulaşırken İsraillilerden ölenlerin sayısı da 12 oldu. Ancak yıllardır bölgede devam eden çatışmalardaki can kaybı bununla sınırlı değil. Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Koordinasyon Ofisi'nin açıkladığı sayıları sizin için derledik.
İsrail ordusunun abluka altındaki Gazze şeridine 10 Mayıs'ta başlattığı ve Hamas'la varılan ateşkesle 21 Mayıs'ta sona eren saldırıları nedeniyle yaşamını yitiren Filistinlilerin sayısı 248'e ulaştı. Kaynaklar hayatını kaybedenlerden 66'sının çocuk, 39'unun kadın olduğu, yaralı sayısının da 1948'e ulaştığını ifade ediyor. Ateşkesle Gazze'de sivil savunma ve sağlık ekiplerinin arama kurtarma faaliyetleri hız kazandı. Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Koordinasyon Ofisi 2008 yılından bu yana çatışmalarda meydana gelen ölümleri ve yaralı sayılarını takip ediyor. OCHA tarafından doğrulanan rakamlara göre 10 Mayıs'tan bu yana toplam 242 Filistinli öldürüldü, 23 kız, 43 erkek, 38 kadın ve 138 erkek.
Ancak İsrail-Filistin çatışmasındaki can kayıpları bununla sınırlı değil. Birleşmiş Milletler verileri 2008-22 Mayıs 2021 tarihine kadar 5832 Filistinlinin öldüğünü, 122.240 kişinin de yaralandığını gösteriyor. Aynı dönemde 263 İsrailli öldü, 6297'si yaralandı. Şiddet özellikle 2014 yılında İsrail'in Gazze'de 3 gencin kaçırılması ve öldürülmesine tepki olarak operasyon düzenlediğinde yükseldi. Operasyon 7 hafta sürdü ve çoğunluğu Gazze'li olmak üzere 2000'den fazla kişinin ölümüyle sonuçlandı. 2018'de 28 binden fazla Filistinlinin yaralandığı İsrail-Gazze sınırında da büyük protestolar patlak verdi.
İngiltere Başbakanı Boris Johnson iktidara gelmeden önce hakaret ettiği Müslüman kadınlardan özür diledi. Johnson özrü partisindeki İslam düşmanlığını araştıran raporun açıklanması üzerine diledi.
There is absolutely no
İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Müslüman kadınlara yönelik geçmişte kullandığı ifadelerin neden olduğu incinme ve kırgınlık için üzgün olduğunu dile getirdi. Johnson, Warwick Üniversitesi öğretim görevlisi Profesör Swaran Singh başkanlığında yürütülen Muhafazakar Parti'de ayrımcılık ve İslam karşıtlığının boyutlarını ortaya koyan soruşturmanın sonuçlarının yer aldığı rapora ilişkin açıklamalarda bulundu. İngiliz The Telegraph gazetesi için 2018'de kaleme aldığı makalesinde burka ve peçe giyen Müslüman kadınları banka soyucuları ve posta kutularına benzettiği ifadelerine ilişkin Johnson şunları kaydetti. Söylediğim şeylere karşı kırgınlık olduğunu biliyorum. İnsanlar benim konumumdaki bir kişinin işleri doğru yapmasını bekliyor ancak gazetecilikte dili özgürce kullanmanız gerekir. Bundan dolayı olan her kırgınlık için açıkçası üzgünüm. Bugün geçmiş yazılarımdaki rahatsız edici dilin bir kısmını kullanır mıydım? Artık başbakan olduğuma göre kullanmam. Öte yandan Johnson kaleme aldığı makalenin Müslüman bir kadının giydiği seçme hakkının liberal bir savunması olduğunu öne sürdü. Irkçılık karşıtı Hope Not Hate adlı grup, Johnson'ın açıklamalarını samimiyetsiz ve yapmacık olarak niteledi. Ülkede yürütülen bir soruşturmada iktidardaki Muhafazakar Parti'de ayrımcılık ve İslam karşıtlığının boyutları ortaya konuldu. Singh'in başkanlığında yürütülen soruşturmanın sonuçlarının yer aldığı raporda 2015-2020 tarihlerinde Muhafazakar Parti'nin 727 ayrımcılık vakasına ilişkin 1418 şikayeti kayda aldığı, bunlardan 3'te 2'sinin de İslam karşıtlığıyla ilgili olduğu ve partinin şikayet veri tabanında yer alan olayların 4'te 3'ünü sosyal medya faaliyetlerinin içerdiği bilgisine yer verildi.
big events like
İsveç'te Türk asıllı siyasetçiyi ölümle tehdit eden kişiyle ilgili mahkeme kararı belli oldu. Mahkeme Mikail Yüksel'i ölümle tehdit eden 19 yaşındaki kişiye 5000 kron yani 493 euro para cezası kesti.
İsveç'te Farklı Renkler Partisi Genel Başkanı Türkiye kökenli siyasetçi Mikail Yüksel'i ölümle tehdit eden kişinin para cezasına çarptırıldığı bildirildi. Göteborg Bölge Mahkemesi'nden yapılan açıklamada Yüksel'i ölümle tehdit eden 19 yaşındaki kişiye 5000 kron yaklaşık 493 euro ceza verildiği belirtilerek paranın Yüksel'e tazminat olarak ödenmesine hükmedildiği bilgisi paylaşıldı.
Kämpande är vi här idag för att skriva historia tillsammans.
Mahkeme sonrası açıklama yapan Yüksel, söz konusu kişinin mahkemede pişmanlık duymasından dolayı cezasında indirim yapıldığını söyledi. Yüksel, İsveç Devlet Televizyonu SVT'de bir haberim yayınlandıktan sonra bir kişiden ölüm tehdidi aldım ve polise ihbarda bulundum. Olay mahkemeye taşındıktan sonra zanlı cezalandırılarak bana 5000 kron ödenmesine karar verildi. Ben de bu parayı Göteborg'da yapılan cami inşaatına bağışlayacağım ifadelerini kullandı.
Almanya'da Münih merkezli Ekonomi Enstitüsü İFO tarafından yapılan bir araştırmaya göre emekli maaşları yetersiz olan binlerce emeklinin sosyal yardım alma hakkı olmalarına rağmen başvuru işlemlerinin aşırı karmaşık olmasından dolayı yardım talebinde bulunmadıkları ortaya çıktı.
Almanya'da Münih merkezli Ekonomi Enstitüsü İFO tarafından yapılan bir araştırmaya göre emekli maaşları yetersiz olan binlerce emeklinin sosyal yardım alma hakkı olmalarına rağmen başvuru işlemlerinin aşırı karmaşık olmasından dolayı yardım talebinde bulunamadıkları belirlendi. Araştırmaya göre oldukça zor ve karışık işlemler nedeniyle vatandaşların başvuru yapamadıkları ve bu nedenle temel sigorta denilen sosyal yardım amaçlı ayrılan 10 milyar euroya yakın ödeneğin devlet kasasında kaldığı belirtildi. Konuyla ilgili açıklamada bulunan Araştırma Başkanı Profesör Andreas Peil, başvuru formları sanki insanları ürkütmek için özel hazırlanmış gibi oldukça zor ve karmaşık. Bir emeklinin anlayıp doldurması oldukça zor, sistemin basitleştirilmesi gerekir, dedi. Başvuru formlarının 200 sayfadan oluştuğuna dikkat çeken Pyle, emeklilerden 175 ayrı soru kataloğuna cevap verilmesinin beklendiğini vurgulayarak acilen reforma ihtiyaç olduğunu söyledi. Bild gazetesinde yer alan habere göre 2019 yılı itibarıyla yaklaşık 500 bin emeklinin temel sigorta hakkından yararlandığı, başvuru işlemlerinin basitleştirilerek anlaşılır hale getirilmesi durumunda 500 bin kişinin daha yardımlardan istifade edebileceği ifade edildi.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın 17:30'da yine Camia TV ekranlarında karşınızda olacağız. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.